Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Mukaddime serisinin ikinci videosundayız. Geçen videoda coğrafya üzerine bayağı şeyler konuştuk ve şimdi burada şöyle bir söz var. İlla ki duymuşsunuzdur. Coğrafya kaderdir. Bu İbn Haldun'un sözü değil. Fakat İbn Haldun'a çok atfedilen bir söz. Çünkü İbn Haldun'un perspektifinden baktığımız zaman coğrafyanın insan üzerindeki etkileri muazzam derecede fazla. İnsanı psikolojikmen etkiliyor, ahlaki olarak etkiliyor, fiziki olarak etkiliyor ve tüm bunlar yani coğrafya kaderdir. Her ne kadar onun sözü olmasa da ona atfedilecek bir söz müdür? Yani buna evet diyebiliriz. İbn Haldun'a göre coğrafya ayırmıştık geçen hafta. Sıcak ve soğuk iklim kuşakları olarak. Soğuk iklim kuşaklarında yaşayan insanların daha gaddar, daha sert mizaçlı ve ahlaklarının da daha böyle tutucu olduğundan bahsetmiştik. Tam tersine sıcak iklim kuşaklarında yaşayan insanların da biraz daha gevşek yapıda ve mizaçlarının daha yumuşak olduğundan bahsetmiştik. Bu hafta insanların nasıl ahlaklandığını, coğrafyanın buna nasıl etkisi olduğunu biraz daha değinerek devam edeceğiz. Peki sadece coğrafi şartlar mıdır İbn Haldun'da insanı etkileyen şeyler? Bunda beslenme psikolojisi nasıl etkilenir? Bunu değerlendirelim. Bir insanın iyi beslenebilmesi veya aç kalması, kıtlıkta olması İbn Haldun'un nazarında ahlaki olarak nasıl devam ettiğini, ahlakının nasıl geliştiğini veya kötüleştiğini İbn Haldun bize gösteriyor. İbn Haldun'a göre eğer bir insan çok fazla yemek yerse aklı körelir. Çünkü bollukta olan bir insanın aklının pek fazla çalışmayacağını düşünüyor İbn Haldun. Buradan temel olarak değineceğimiz birkaç pasaj var. Meskun yerlerin bolluk ve kıtlık yönünden farklı olmaması ve bunun insanların bedenleri ve ahlakları üzerindeki etkileri hakkında diyor İbn Haldun. Ve burada bir pasaj var. Buna rağmen hububattan mahrum bir şekilde çöllerde yaşayanların bedenleri ve ahlaklarının ziraate elverişli olan yerlerde bolluk içinde yaşayanlardan daha iyi olduğu görülüyor. Burada yemeğin, aç kalmanın veya tok kalmanın ahlakımıza nasıl bir şekilde etki edeceğini az çok vurguluyor İbn Haldun. Az ve kuru gıda ile beslenenlerin ahlaklarının daha berrak veya aynı şekilde ciltlerinin daha berrak olabileceğini İbn Haldun savunuyor. Çünkü İbn Haldun bedevi bir topluluğun içinde bunları gözlemleyerek belli bir süre yaşamış bir insan. Şimdi buradan diğer bir konuya geçeceğiz. Biz asabiyet dedik ve toplum var dedik. Asabiyet kavramını ayırmamız lazım. İbn Haldun'a göre asabiyet iki şekilde oluyor. Yani toplumun oluşabilmesi için iki şeye ihtiyaç vardır.
İki bölgede oluşması daha mantıklı. Mesela bunun biri bedevilik, biri de hadarilik. Bedevilikteki kasıt köy yaşamı, kabile yaşamı diye adlandırabiliriz. Yani şu an günümüzde bile var, köy yaşamına bedevilik diyebiliriz. Aynı şekilde hadarilikte şehirde yaşayan bir komitenin, toplumun belli bir devletin altında belli bir güvenlik şeridiyle yaşamasını diyebiliriz. Eskiden bunu surlarla sağlıyorlardı ve bir devlet hükmediyordu oraya ve halkını da belli başlı şeylerle kalkındırarak yaşatıyordu. İbn Haldun'a göre medeniyetin asıl kökü, yani asabiyetin kökü bedevilikten çıkıyor. Bedevilikteki bu söylediğimiz coğrafyadır, ahlaktır. Bu temellendirmeyi mesela bedevilerin daha ahlaklı olduğunu öne sürüyor İbn Haldun. Bunu da belli başlı şeylere bağlayabiliriz. Orada bedevilikte bir köy düşünün, şu an günümüze yuvarlayalım. Köydeki herkes birbirini tanıyor ve toplumsal bir ahlak var ve toplumsal bir mekanizma var köyün içinde. Herkes birbirinin akrabası olabilir, komşusu olabilir ve orada yapılan bir kötülüğün daha çok rahat bir şekilde gün yüzüne çıkabileceğini insanlar düşündüğünden dolayı kötülükten uzak duruyorlar ya da bunu yapsalar dahi çok gizlemek durumunda kalıyorlar. Fakat bunu tam anlamıyla hadarilikte, yani şehir yaşamında söylediğimiz zaman bir kötülük yapması, mesela şu an düşünelim bir sitede yaşayan birinin üst komşusundan haberi yok. Bu sebepten dolayı daha kötülüğün ahlaki bağlamda yaygınlaştığını söylüyor İbn Haldun şehirlerde yaşamda. Temel olarak İbn Haldun'un ahlak üzerinden gittik, bedevilik ve hadarilik. Fakat bazı karakteristik özellikler de var. Bedevilik ve hadariliği ayırdı. İbn Haldun'a göre bedevi bir toplumda yaşayan bir insan daha cesaretli ve daha cesurdur. Hadari bir toplumda yaşayan bir insan da daha korkaktır. Çünkü şöyle, yani köyde yaşayan adamın belli bir koruyucusu yok o dönemde ve bu sebepten dolayı kendini savunmak durumunda kalıyorsun. Fakat şehirde bir devlet var ve bu devletin belli başlı birimleri seni koruyor ve bu koruduğu birimler yetmiyormuş gibi etrafında surlarla çevrili devlet. Bu sebepten dolayı kadın veya erkek olsun bir güvenlik açığı hissetmiyorlar. Ama tam olarak kabile yaşamında böyle mi? Değil. Bu sebepten dolayı İbn Haldun'a göre köylü adam daha cesurdur. Mesela köyde yaşayan birine şehirli bir adamı götürdüğümüz zaman ya onu böyle bir bebeği gibi işte al gezdirir falan, ya şuraya basma, buraya basma, işte buradan yürü, bu iş böyle yapılır falan diye ya genelde öğretirsin, böyle bebeğin gibi dolandırırsın. Buradan bu şekilde günümüze yuvarladığımızda da anlamlandırabiliyoruz. İbn Haldun dedi ki işte medeniyet asıl odak noktası bedevilikten çıkar. Çünkü en güzel ahlakın bedevilikten geldiğini ve ilkellikten geldiğini savunuyor İbn Haldun. Şimdi bu komite var bedevilikte, bir asabiyet var. Bu dayanışma nasıl devlete dönüşür? Bunu ilerleyen videolarımızda anlatmaya çalışacağız. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.